Karabağ Savaşı'nda destanlar yazıp adını dünyaya duyuran Bayraktar TB2'ler hala Ermenistan'ı zor duruma sokmaya devam ediyor.
İşgalden azad olmuş kadim şehrimiz Şuşa'da, Çıdır düzünde, o engin düzlükte hür bir şekilde yürürken bu ruhu daha da derinden hissettim. Teknofest'i neden yapıyoruz diye sorduğum üniversite öğrencisi genç bir kız kardeşim bu ruhu ifade etti. Dünya Türk'ün gücünü görsün, yerini bilsin.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında bulunan yasa dışı Ermeni silahlı gruplarının saldırıya kalkıştığı açıklandı. Yasa dışı Ermeni silahlı grupların Azerbaycan birliklerine ateş açması sonucu bir Azerbaycan askeri şehit oldu. Gelişmenin ardından Karabağ'da Rus birliklerinin bulunduğu bölgeden saldıran ve bir Azerbaycan askerini şehit eden yasa dışı Ermeni güçlere Azerbaycan ordusu operasyon başlattı. Karabağ bölgesinde Ermeni güçleri Bayraktar TB2 SİHA'larla vuruldu. Dersini bir türlü alamayan Ermenistan artık her türlü zorbalığı hak ediyor. Aslında bunlara Ermenistan sınırlarında da rahat vermeyeceksin. Gerekirse Azerbaycan Ermenistan'a girmeli. Çünkü bunların duracağı yok.
Dedilər ki, yo, bu müstəqil dövlətdir, dırnaq arası. Uzun illər bunlar müstəqil dövlət kimi yaşayır və onlar Azərbaycandan müstəqillik almalıdırlar. Bir kəlmə də yoxdur. Paşinyan, nə oldu bəs? <laughs> Bu nə oldu Paşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq. Nə qədər ki mən prezidentəm, olmayacaq.
Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Laçın istikametindeki Azerbaycan mevzilerinin yasa dışı Ermeni silahlı güçlerce ateş altına alınması ve bir Azerbaycan askerinin şehit düşmesiyle ilgili açıklama yaptı. Açıklamada, Bugün meydana gelen kanlı olayın Ermenistan'ın 10 Kasım 2020'de Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerince imzalanan üçlü bildiriyi kabaca ihlal ettiğini, iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşmesine yönelik çabalara zarar verdiğini bir kez daha gösterdiğini bildirdi. Bunun Ermenistan'ın uluslararası arabulucuların çabalarına saygısızlığının da bir göstergesi olduğu vurgulanan açıklamada, Azerbaycan topraklarında meydana gelen olayın tüm sorumluluğu, yasa dışı silahlı gruplarını komşu devletin topraklarından henüz çekmemiş olan Ermenistan'ın siyasi ve askeri liderliğine aittir. Azerbaycan topraklarının güvenliğini ve sınırlarının bütünlüğünü sağlamak için tüm uygun önlemler bundan sonra da devam ettirilecektir ifadeleri yer aldı.
Ermenistan ve Azerbaycan arasında da devam eden bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntıyla ilgili de birkaç kelam etmeden sözlerimi bitiremeyeceğim. O da şu: ecdadın asırlar boyunca yerine getirdiği bu görevi Kafkaslar'da neyse yine yerine getirmeye devam edeceğiz. Dost ve kardeş Azerbaycan'a karşı Ermenistan tarafından yapılan saldırıları şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. Vatanını savunan Azerbaycanlı kardeşlerimizden şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar diliyorum. Yukarı Karabağ'ın işgalinden beri bu bölgede süren gerginliğin Ermenistan'ın pervasız ve sistematik saldırıları sebebiyle çatışmaya dönüşmesinden dolayı endişeliyiz. Üstelik bu son saldırı Yukarı Karabağ hattında değil, doğrudan iki devlet arasındaki sınırlarda ve ağır silahlarla yapılmıştır. Bu durum olayın herhangi bir sınır ihlali ve çatışması değil, doğrudan Azerbaycan'a yönelik bilinçli bir taarruz olduğunu göstermektedir. Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Şuşa tamamen işgalden kurtarılmış ve bu Ermenistan'ı fena halde kudurtmuştu. Çünkü Şuşa önemli bir yerdi. Kültür, sanat ve eğitim merkezi olan güzel Şuşa, düşmanların da daima ilgisini çekmiş, hain saldırıların hedefi olmuştur. Azerbaycan'a yönelik askeri saldırı sonucunda Ermenistan 8 Mayıs 1992'de Şuşa şehrini işgal etmiş ve sistemli bir şekilde halkımızın şehirdeki tarihi ve kültürel mirasını yok etme politikası izlemiştir.
Şehirde tarihimizi yansıtan binlerce anıt yıkılmış ve tarihi çarpıtmaya yönelik çalışmalar yapılmıştır. Ancak Azerbaycan halkı bu işgali hiçbir zaman kabullenmemiştir. Topraklarımızı geri almak ve toprak bütünlüğümüzü yeniden sağlamak için 27 Eylül 2020'de başlayan 44 günlük Vatan Savaşı sonucunda Muzaffer Başkomutan İlham Aliyev liderliğindeki kahraman ordumuz tarihi adaleti sağlamış, 8 Kasım'da Şuşa şehri işgalden kurtarılmıştır. Muhteşem zaferin ardından Şuşa, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 7 Mayıs 2021 tarihli kararnamesiyle Azerbaycan'ın kültür başkenti ilan edilmiştir. Ayrıca yine Cumhurbaşkanı kararnamesiyle 2022 yılı Şuşa yılı ilan edilmiştir. Bugün bütün Azerbaycanlılar Şuşa'yı manevi başkent olarak görüyorlar. Bu hususta kısa zaman önce Dünya Azerbaycanlılarının 5. Kongresi'nin Zafer Kongresi'nin özellikle Şuşa'da gerçekleşmesi, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de söylediği gibi tarihi önem taşıyor. Şuşa ile ilgili bir diğer sevindirici olay da Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY'un 31 Mart'ta Bursa'da gerçekleştirilen Kültür Bakanları Daimi Konseyi toplantısında Şuşa'nın 2023 yılında Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmesi oldu. 2023'te Azerbaycan çeşitli etkinlikler düzenleyerek ülkemizin kültürel mirasını diğer Türk devletlerine, aynı zamanda tüm dünyaya daha yakından tanıtacaktır. 44 günlük Vatan Savaşı'nda 28 yıllık Ermeni işgalinden kurtulan, bir zamanlar tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dünyaca ünlü Şuşa şehrinin bundan sonra Türk dünyasının kültür başkenti misyonunu yerine getireceğine inancımız tamdır. Türk dünyasının kadim kültür beşiği Şuşa, yeniden diriltilecek ve dünyayı kendisine hayran bırakacaktır.